Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kim daha önce puzzle yapacak oynayacağız annemle birlikte.
Başlıyoruz mu?
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Hadi bakalım. Ben önce köşeleri yapacağım. Köşeleri bir yere ayırmıştım zaten. Köşeler evet orada. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Çok benimki en zorunu bana vermiş bu kızcağız. Çok hızlı olmam lazım.
Kız. Caz. Arkadaşlar ben, ben kazanacağım. Bana siz güç verin.
Hayır.
Arkadaşlar onunki kırk sekiz parça, benimki. Onunki kırk sekiz parça arkadaşlar, benimki ise otuz altı. O yüzden benim kazanma şansım çok. Ben yeneceğim anne, unutma. Aklında bulunsun. Uuu, anneme bak bak ben neredeyim? <laughs> Arkadaşlar ya. Ay, ben kazanacağım. İlk defa yaptığım için biraz heyecanlıyım. Anne sen daha orada mısın? Bana bak ya. <laughs> Sana en zorunu verdim. <laughs> Anne.
Ah arkadaşlar, bu kız beni en zoruyla imtihan ediyor ya. Şu an çok zorlanıyorum gerçekten. Çünkü parçalar çok, yani hızlı yapmamın imkanı yok gibi görünüyor.
Benimkine bak anne, ben daha neredeyim? Arkadaşlar bakar mısınız? Hmm, şu şuraya. Ay biri bana destek versin arkadaşlar. Bana güç verin. Oo, anne bak ben nereye bitirdim. Arkadaşlar ben yeneceğim. Bana güç verin. Çok güce ihtiyacım var. Burada. Anne sen niye gidiyorsun ama sen bana bak. Ben daha iyiyim.
Vay bebek şirine bak sen. Bu böyle midir? Arkadaşlar bana güç verin, anneme vermeyin. Ben yeneceğim de çünkü. Annemi tutanlar ne olur? Beni tutsunlar. Çünkü ben yeneceğim.
Bence beni tutun. Ben aşırı zorluklarla mücadele ediyorum.
Arkadaşlar beni tuttuğunuz için şu anda ben iyi gidiyorum.
Hmm. Evet, bir şeyler olacak.
Oo anne.
Evet.
Senin daha çok varmış. Bir de benim hiç hızlı olmama gerek yok.
Efendim? Tamam. Tamam.
Arkadaşlar babam kaplumbağa dedi. Bizim kaplumbağamız var.
Evet. Onu da bir gün size çekelim, gösterelim.
Evet. Anne bak ben neredeyim.
Çok masumdur kendisi.
Çok tatlı ya ama. Masum ne?
Masum işte yani. Ne derler?
Anne sen bir bana baksana.
İçinde hiç kötü niyet olmayan, temiz kalpli insan gibi yani.
Oy anne.
Öyle değil mi?
Çok tatlı. Bizim tostosin.
Çok heyecanlıyım.
Anne korkutuyorsun beni. Köşe
Arkadaşlar benimki nasıl gidiyor bakın. Gayet iyi gidiyorum bence bu kadar parçaya göre. Gayet iyiyim. Ve ben bu kızı belki de yenerim.
Ben hiç sanmıyorum.
Şu neresi ya? Şu şöyle bir şey galiba arkadaşlar. Ben yanlış mı yaptım? Ya da şuranın mı bu?
Ben anne bak ben Şirine'nin parçalarını ayırdım.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Şöyle Bilge sen benim çok kapatıyorsun. Çekil azıcık.
<laughs>
Evet, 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 evet.
Bak Şirine'yi.
Ben bence bu kıza yetişeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gerçekten yetişiyorum ve şu an ipi koptuğu dönemlerdeyim.
Benimki çok küçük.
Çok heyecanlıyım ve gerçekten az kalıyor benim.
Anne sen bana bak. Anne sen bana bak. Ben yeneceğime eminim.
Seninkini sana hiç bakmıyorum, moralim bozulur. Moralimi bozmak istemem. Moral bozukluğu başarısızlığı getirir çünkü. Evet, az kalıyor. Belki de seni yeneceğim hanımefendi. Küçük hanımefendi, sen beni görüyor musun? Sen beni gördün mü? Bak bak bak, yenişimi gör. Bilge, bakıyor musun?
Hı.
Ama benim bir parçam mı eksik?
Eksik mi?
Çabuk çabuk.
Arkadaşlar son parçam kaldı. Ama bir parçam buralarda mı acaba?
<laughs>
Hadi Bilge. Ben koyuyorum. Ben bir parçam eksik ama benim. Nerede? Ya ama sen hile yaptın.
Ben yendim anne.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de gayet başarılıydım. İkimiz de iyiydik. Ama bu hilebaz kızı.
Anne, bu sonraki videomuzda şey yapalım. Bütün puzzle'ları buraya yapalım.
Hepsini yapıp size gösterelim.
Evet.
Olur mu? İyi günler.
Ha, hile yaptım.
Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Bay bay.
Abone ol, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hep, hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Unutmayın. <laughs> Bay bay.
Aa, kapatmaya gidiyorum.
Kapat hadi.
<laughs> Ay.
Getir bakayım nasıl olmuş.